Şafak sökmeye yakın, gecenin yokuşunda. Haberin kanatları şimdi elçi kuşunda. Kızıl rengi toplanır incecik bileğinde. Buluşmak istediği mavidir dileğinde. Ufuklarda oynaşır ışıkların voltası. Gökyüzü ağacına takılmıştır oltası. Kurtarınca ipini nazlı güneş var olur. Semanın bestesine sapsarı bir yar olur. Günün ilk anlarına soğuklarla varılır. Ay ışığı parkında iki çiçek sarılır. Sadece gece olmaz, sabahta da görülür. Masmavi gömleğine yıldızlar da örülür. Eskişehir örtülü sonbaharın saçıyla, ruhumu kamaştırır gördüğüm her açıyla. Yemyeşildir gözleri, heybeme tıkılmıştır. Sümbül kokan göğsünde evrene çıkılmıştır. Hayat bulur aydınlık dalımda budağımda. Kestiği nefesim de busedir dudağımda. Saklı bir gizem gibi adı vardır künyemde. Doğumu da apaçık yazılıdır bünyemde. Gökkuşağı renkleri gündüzün masalıdır. Sana olan bu tutkum sevdamın asalıdır.